İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, ruhsatsız silah taşıyan kişilere ve silah kaçakçılarına yönelik düzenlenen Mercek on üç operasyonlarında toplam sekiz yüz kırk dört silah ele geçirildiğini ve bin otuz bir şüphelinin gözaltına alındığını açıkladı. Bakan Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. yetmiş beş ilde ruhsatsız silah taşıyan şahıslara ve silah kaçakçılarına yönelik dört gündür devam eden Mercek on üç operasyonlarında altı yüz kırk bir ruhsatsız tabanca, elli kuru sıkıdan çevrilmiş tabanca, on dokuz uzun namlulu tüfek, yüz otuz dört ruhsatsız av tüfeği olmak üzere toplam sekiz yüz kırk dört silah ele geçirildi. bin otuz bir şüpheli hakkında işlem yapıldı. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki ruhsatsız silah temin edenlerle de silah kaçakçılarıyla da mücadelemiz sizlerin duası ve desteğiyle kararlılıkla devam edecek.